Ulan şaka gibi ya. Bizde arkadaş gram şans olmaz mı ya? Bir takımda gram şans olmaz mı? Yok işte abi, yok. Ulan Galatasaray maçı geldi çattı, Uğurcan Çakır sakat. Yandık ya. Vay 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 vay, sen şuna bir baksana oğlum, Uğurcan olsa da olmasa da ben sana koyup geçeceğim ki zaten, içinden geçeceğim. Beyler 3 tane kupon yaptım. Birinde Galatasaray kazanır verdim. Birinde Trabzon kazanır verdim. Birinde de beraber verdim. Yani yatma ihtimali sıfır. Kazanan ben olacağım bu maçtan sonra. Has arkadaşlar, size şu kadar söyleyeyim. Bu maç kesin tamamlanmaz, bitmez yani. Yarıda kalır bu maç. Bu iddia oynadıysa bundaki şans biliyorsunuz zaten. Lan oğlum, Trabzon benle mi yapıyor? Galatasaray'la yapıyor. O yüzden biter bu maç her türlü. Eğer benle yapsaydı, ben bir de öne geçmiş olsaydım, evet dediğim gibi bu maç yarıda kalırdı. Taraftar falan atlıyor stada, biliyorsunuz zaten. Üf, olsun be, şanssızlığımız da olsa, Visca da olmasa, Uğurcan da olmasa yine de koyup geçeceğim Cimbom'a. Daha önce koyduğum gibi. He tabi tabi, bir de derbi diyenler varmış. Ne derbisi arkadaşlar ya, bir Anadolu takımıyla yapacağım. Koyup da geçeceğim. Gel sen bir gel, göstereyim sana Anadolu takımını.